Tarım Analiz programına hoş geldiniz. Ben İrfan Donat, her çarşamba olduğu gibi karşınızdayız. Dün hatırlayacaksınız Akıllı Tarım programında kırmızı et fiyatlarındaki gelişmeleri biraz konuşmuştuk üreticilerle. Hem küçükbaş hem de büyükbaş tarafında maliyetler, fiyatların seyri ve tabii ki önümüzdeki döneme dair riskler. Bugün de konuya biraz gıda sanayi ve perakende zinciri tarafından bakacağız. Çünkü değer zincirinin tüm halkalarını tamamını aslında fotoğrafını çekip size göstermemiz lazım ki ne oluyor, ne bitiyor tam manasıyla anlayabilirim. Dolayısıyla bugün et ve süt sektöründe arz, talep, fiyat dengesine bakacağız. İlk üreticiden son tüketiciye kadar o seyri size anlatacağız. Ve mevcut durum analiziyle birlikte gıda enflasyonunu biraz daha önümüzdeki döneme dair tahmin etmeye çalışacağız. Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği SETBİR Başkanı İsa Coşkun bugün Ankara stüdyomuzdan bize eşlik ediyor. İsa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrfan Bey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Şimdi gıda enflasyonuna baktığımız zaman herhalde fiyatı artmayan ürün yok. Sebzesi, meyvesi, işlenmiş gıdası, işlenmemiş tarafı. Dolayısıyla genel manada hep konuşuyoruz. Sektörün genel problemi planlama sorunu, maliyetlerin yüksek seyri, öngörülemez piyasa hareketleri ve günün sonunda da işte üreticinin de tüketicinin de mağdur olduğu, hatta değer zincirinin neredeyse tüm halkalarında o mağduriyet söz konusu artık ama bunu hep konuşuyoruz. Şimdi Temmuz ayına baktığımız zaman TÜİK verilerine yıllık bazda %95'lik bir gıda enflasyonu karşımızda. Tabii çarşı, pazar, markette vatandaşın hissettiği oran bunun çok daha üzerinde artık, bunu herkes kabul ediyor. Ama şöyle genel manada bakıyorum, işte süt %124, peynir %99, tavuk eti %98, yumurta keza 98, tereyağı %97 gibi, dana eti %92 gibi artışlar söz konusu. Ama dediğim gibi dün akıllı tarımda da karkas fiyatlarını konuştuk üreticilerle. Onlar da maliyetinin altında satış fiyatı olduğu için dertliler. Hatta damızlık hayvanların kesime gittiğini, küçük baş için söylüyorum, zaten büyük başta bu vardı, dile getiriyorlar. Şimdi siz de STK olarak aslında geniş bir yelpazeyi temsil ediyorsunuz. Üreticiler de var işin içinde, sanayiciler de var, birçok paydaş var. Sizin tarafınızdan baktığınız zaman değer zincirinin ilk halkasında, üretim kesiminde nasıl bir sıkıntı öne çıkıyor?
Evet, şimdi öncelikli olarak et sektörüyle başladığımıza göre bu söylediklerinize katılıyorum. Çünkü fiyatlara baktığımızda Et fiyatlarına baktığımızda karkas fiyatları veya işte marketlerdeki fiyatlara göreli fiyat yapısının da farklı bir yöne doğru gittiğini görüyoruz. Yani biz süt sektörünü de süt ürünlerini temsil ediyoruz ama peynir fiyatının et fiyatını geçtiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Tabii ki kıyaslamak belki ne derece doğru ama işte bir kilo baklava ile bir kilo eti kıyasladığımızda da bu tabloyu rahatlıkla görebiliyoruz. Ya bunun nedeni nedir? İşte maliyet konusu. Her zaman konuştuğumuz gibi maliyetler, özellikle bu maliyetleri vurgu yapıyoruz. Çünkü Gıda Komitesi'nin de gündeminde maliyetlerin en önemli unsuru olan yem konusu, geçenki Gıda Komitesi, kısa adı Gıda Komitesi olan Hazine Maliye Bakanlığı Başkanlık Komitenin yaptığı açıklamada da buna vurgu yapılıyor. Dolayısıyla yem maliyetleri hem kaba yem hem kesif yem maliyetleri çok yüksek olduğu için ister istemez üretici kar edemiyor ve sistemden çıkıyor. İşte hayvanlarını kesiyor ve dolayısıyla bu fiyatlar nedeniyle et üretiminde ve kapasitelerde ister istemez sıkıntılar var. Yani Kurban Bayramı beklentiler doğrultusunda geçtiğini söyleyebiliriz. Kurban Bayramı arkasında turizm hareketlendi ama daha çok Antalya bölgesinde turizm hareketlendi ama Ege bölgesi için et talebi anlamında söylüyorum tabii. Belki başka sektörler açısından pozitif bir takım gelişmeler vardır. Ama o anlamda baktığımızda da çok büyük bir olumlu bir tabloyla karşılaşamıyoruz. Arz talep dengesi açısından bir sıkıntı olduğunu söyleyemeyiz ama fiyatların yine yüksek olması nedeniyle hane halkının gelirinin karşılayabilecek durumda olmaması nedeniyle talepteki talep artışının çok fazla olmaması, hatta gerilemesi nedeniyle ister istemez üretimde çok fazla bir artış yok. Kapasitelerde bir daralma var. Yani et sektöründeki durum maalesef bu.
Aslında şimdi süte de gelelim. Çünkü İsa Bey sonrasında ben sizinle de bir veri paylaşacağım.
Evet.
Şimdi süt üreticileri de zaten uzun zamandır bunu sizlerle de daha önce de konuşmuştuk. Diğer sektör paydaşlarıyla. O parite yine bozuldu. Yani dünya standartlarına göre 1'e 1,5, Türkiye'de 1'e 1,3 diye baz alınıyor ama hangisini alırsak alalım şu anda parite 1'in altında, çiğ süt için söylüyorum. Yani 1 kilogram çiğ süt karşılığında üreticinin alması gereken yem oranından bahsediyorum. Şu anda 1'in altına gerilemiş vaziyette. Orada yine kesimler devam ediyor. Bu da hani dediğiniz gibi hem ahırlarda kapasite kullanım oranları düşüyor, yerine mal, hayvan konulmuyor. Et tarafında keza öyle ki kesilen anaç hayvanlar, yani süt sığırları aslında et tarafında ister istemez etkiliyor, piyasasını manipüle ediyor. Oradaki durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya aslında tabii bu süt, et ve yem birbiriyle çok sıkı bağlantılı bir alan. Ve dolayısıyla hep aynı noktaya geliyoruz yem konusuna. Ve bu parite, yani her ne kadar birin altında olmasa bile 1.3'ün her halükarda üstünde olması gerekir. Ulusal Süt Konseyi 7,5 TL süt fiyatı belirledi ve 20 kuruşta devletin desteği var. Ama tabii ki burada üreticinin kesinlikle zarar etmemesi gerekir. İşte o yüzden yem konusunda sanıyorum yem maliyetlerini düşürebilmek için neler yapmak gerekir diye bir çaba var. Bunu da tabii ki olumlu karşılıyoruz. Tabii ki buradaki en büyük faktör %70'e yakın bir maliyet kalemi yem olduğuna göre yem ham maddesinin yarısını da %50'sini de ithal ettiğimiz için döviz kuru burada önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Yani döviz kurularında istikrar sağlanmadığı sürece bu yem maliyeti artacaktır. Yani elbette ki devlet süte, süt primi şeklinde yeme bir takım destek mekanizmaları açıklayabilir. Ama bunlar kısa vadede belki rahatlatıcı çözümler olabilir. Orta ve uzun vadede yem ham maddesi olan mısırdır, arpadır vesairedir. Bunların üretimini artırmaktan başka bir çare yok. Bir diğer konu, başlangıçta söylediğiniz perakende zincirle ilgili konu. Ona da belki bununla bağlantılı değinmek gerekiyor. Çünkü bu zincirde üreticiler, çiftçiler ve bu tarım ürünlerini proses eden sanayiciler ve en son noktada da tüketiciyle buluşturan perakende zincir. Geleneksel kanalda bakkallar var, modern kanalda işte ulusal market zincirleri var, indirim marketleri dahil. Şimdi bu zincirle ilgili zaten çalışmalar da var bu çerçevede. Çünkü Ticaret Bakanlığı'nın öncülüğünde yine tekrar perakende ticaretle ilgili bir kanunumuz var biliyorsunuz. Ve bu kanunda bir değişiklik çalışmaları var ki gerçekten Ticaret Bakanlığı da ilgili tüm sektörleri dinliyor. Bu önemli bir gelişme. Daha sonra meclisteki görüşmelerden sonra gerçekten tüm sektörleri en azından tatmin edebilecek bir hale dönüşür diye düşünüyoruz. Orada iki kritik konu var. Çünkü bu zincirde her zaman söylüyoruz en zayıf halka üretici ve çiftçi. Yani bir zincirin gücü en zayıf halkanın gücüyle bağlantılı. Dolayısıyla biz daha çok sanayiciyi temsil ediyoruz ama biz daha çok ilk aşamadaki üretici. Çünkü hayvan beslenmediği zaman sürdürülemez. Üretim yapılamadığı zaman sürdürülemez. Her alanda üreticinin de, sanayicinin de, perakendecinin de kendine göre tabii ki zorlukları var. Ama mesela marka kolay oluşmuyor. Biz bu kanun değişikliği sırasında markaların korunması önemli diye düşünüyoruz. Neden? Süt ve ette PL dediğimiz, private label dediğimiz olay %50'yi aşmış durumda. Yani biz bu halde bunun sürdürülebilmesi mümkün değil.
Ne kadardı bu İsa Bey?
Dolayısıyla markaların korunmasına yönelik olarak bu konuya
Mesela bu geçtiğimiz yıllarda enflasyonun bu kadar yüksek seviyelerde olması, geçen yılın bu zamanlarını baz alalım mesela. Private label'da ne kadarlık bir artış oldu? Özellikle vatandaşın alım gücünün de azalmasında bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem harcamalarda miktar bazında hem de kalite bazında biraz düşüşü görüyoruz.
ya elbette yani şimdi herhalde mesela biz
Buyurun.
Markalı, biz tabii ki önemli olan markalar kolay oluşmuyor. Nitekim geçmişte Türkiye Turquality programı ile bu markaları korumak için bir teşvik programı oluşturdu. Ve buna yönelik teşvik mekanizmalarının geliştirmesine fayda var. Çünkü private label şartların getirdiği bir zorunluluk ve daha ucuz maliyetle üretim yapmak anlamında belki doğal karşılansa da bunu çok fazla alanın çok genişlememesi gerekir diye düşünüyorum. Yani buna yönelik bir düzenleme. İkincisi, bir de üstelik bu zincirde biz finansmanın çok maliyetinin çok yüksek olduğu bir dönemde şikayet ettiğimiz bir konu, eleştirdiğimiz bir konu, ödeme vadelerinin ona göre düzenlenmesi gerekir. Yani biz üreticiye işte zamanında vermemiz gerekir aldığımız malın, ham maddenin, sütün, etin her neyse. Aynı şekilde biz de nihai aşamadaki marketlerden zamanında alabilmemiz gerekir. Ben tabii ki ticari hayatın böyle katı kurallarla düzenlenmesi taraftarı değilim ama bu tür konjonktürel durumlarda diğer birçok ülkede buna benzer örnekler var. Dolayısıyla bunu hiçbir aşamada, hiçbir ne bileyim değer zincirinin parçaları bunu bir finansman enstrümanı olarak değerlendirmemesi gerekir diye düşünüyorum.
Şu anda mesela ödeme vadeleri ne kadar ortalama?
Ödeme vadeleri tabii ki çok şeylere göre değişiyor. Yani marketlere göre değişiyor. Ama bu 90-100 günü bulan vadeler söz konusu olabiliyor. Özellikle her firma aynı güçte değil. Dolayısıyla bu ödeme vadelerinde her ne kadar kanunda hızlı tüketilebilen, bozulabilen maddede 30 gün gibi bir süre varsa da buna yönelik olarak caydırıcı yaptırımların da getirilmesi gerekir. Ve nitekim tüketici olarak biz kredi kartı ile alış yapıyoruz marketlerden. Dolayısıyla bunun elbette ki bu market bunun finansmanını yüklensin istemiyoruz üreticiler olarak. Ama buna yönelik olarak işte banka, finans kesimi, perakendeciler, üreticiler bir araya gelerek bu ödeme vadelerinde optimal olan nedir? Çünkü sonuçta biz hiçbir zaman iş ortaklarımızın hiçbirinin sıkıntıya girmesini istemeyiz. Ama bu konunun kesinlikle bir çözüme kavuşturulması gerekir diye düşünüyoruz.
Şimdi böyle enflasyonist bir ortamda, piyasaların da öngörülemez olduğu bir durumda geçtiğimiz haftalarda stokçuluk tartışması da tüm sanayi sektör açısından Merkez Bankası da çok gündeme gelmişti. Şimdi vadelerin bu kadar uzun olduğu bir yerde sizler gıda sanayi olarak yani hem ham maddeye erişim, hem stok yönetimi, hem de krediye erişim, finansman yönetimini nasıl hallediyorsunuz diyeceğim ya da oradaki gidişat nasıl onu soruyorum.
Çünkü özellikle bir düşündüğünüz zaman özellikle gıda sanayinde bizim süt olsun et sektöründe bu tesisler, fabrikalar, markalar kolay kurulmuyor. Dolayısıyla finansman maliyetleri zaten bu üretim sürecinde diğer işte akaryakıttır, işte ham maddedir, doğalgazdır, enerjidir, birçok ambalajdır maliyetlerden bahsediyoruz ama Biz finans maliyeti ayrı bir maliyet. Yani ödemelerin bir gün iki gün gecikmesi bile firmalar için önemli bir sermayelerin azalmasına neden oluyor. Dolayısıyla bu süreçleri sağlıklı işleyebilecek bir altyapı. Bir başka faktör, biz rekabet kurulu bu piyasanın sağlıklı işlemesi için bu tür rekabet otoriteleri var. Ama yasal düzenlemelerle de rekabet ihlaline neden olmayacak şekilde piyasaların düzenlenmesi gerekir. 5 sene önce bir mevcut bir yasa vardır ama şartlar öylesine değişmiştir ki savaştır, pandemi nedeniyle o zaman mevcut şartlara göre bu yasal düzenlemelerin değiştirilerek daha rekabetçi bir ortam sağlanması. Biz sadece bu şekilde bir sıkıntılar yaşamıyoruz. Bizim sektörde işte PL, yani Private Label'da %50'yi aşan bir orana ulaşıldı diyoruz süt ürünlerinde falan. Ama öbür taraftan kayıt dışını her defasında ifade ediyorum. %50'yi aşan oranda kayıt dışı var. Özellikle kayıt dışı alanda vergi yok. İşte gıda güvenliği sorunları var. Dolayısıyla böyle olunca da biz öbür tarafla da rekabet içindeyiz. Zaten bu sektörde yoğun bir rekabet var. Olması da gerekir tüketiciye, çünkü daha kaliteli, daha ucuz fiyatla ürün üretebilmek için.
Ama adil bir rekabet yok herhalde anladığım kadarıyla. Yani piyasa bozucu şartlar hala mevcut diye anlıyorum ben.
Evet. Tahıl koridoru meselesi aslında önemli. Siz de zaten tüm açıklamalarınızda, çünkü o şu anlamda gerçekten Türkiye onda önemli bir başarı elde etti. Ama şunu ifade edeyim. Türkiye olarak zaten biz Ukrayna'dan işte 3000-5000 tonluk veya işte tırlarla, işte gemilerle tedarikte bir sıkıntı yem ham maddesinde yaşamıyoruz. Bizim yem firmalarımız da var SETBİR üyesi. Ayrıca Rusya'dan da zaten bir arzda bir sıkıntı önemli ölçüde, yani kendi alanımızla ilgili söylüyorum, yaşamadık yem ham maddesiyle ilgili olarak. Ancak bu tahıl koridoru ile ilgili anlaşma Türkiye'nin için aslında tüm diğer dünya ülkeler için de iyi oldu. Fakat orada bir başka sıkıntı bizim yem sektörünün yaşadığı rublenin dolar karşısındaki değer kazanması ki daha önceki konuşmamızda da söylemiştim. Çünkü 60'lar civarında işte 60 ruble bir dolar, daha önce 115'lere kadar çıktı savaş sırasında falan ama dolayısıyla bunun değer kazanması maliyeti artıran bir faktör. Savaşta olan bir ülke ama maalesef dolar karşısında bu değer kazanması işte 56'ya kadar da düşmüştü. İkincisi Rusya'nın işte kendisine uygulanan ambargo nedeniyle ihracata fonlar koyması da tabii ki bizim için bir ilave maliyet dezavantajı.
Anlıyorum. Şimdi yem tarafına tekrar gelmişken Gıda Komitesi'nin hamlesinden, daha doğrusu açıklamasından da biraz bahsettik. Geçtiğimiz hafta toplanmıştı, ertesi günde açıklama yaptı. Yem fiyatlarındaki gelişmelerin üreticilerimize ve dolayısıyla vatandaşlarımıza getirebileceği olumsuz etkileri asgari düzeyde tutmak için alınabilecek olası tedbirler tartışıldı.
Yol haritası oluşturuldu denildi. Sizin sektör paydaşlarıyla, üyelerinizle görüşmelerinizden somut bir çıktı var mı? Yani yemle ilgili nasıl bir yol haritası düşünülüyor Gıda Komitesi tarafından? Bu destekleme minvalinde mi olacak? Başka akla gelmeyen bir yol haritası mı var? Duyumlarınız var mı?
Açıkçası şöyle, bizim oradaki, bunu da bir vesileyle ifade edeyim. Aslında Gıda Komitesi önemli bir yapı tabii ki, en üst düzeyde görüşülüyor olması, konunun tüm tarafları var. Fakat orada benim bir naçizane bizim önerimiz, yani Gıda Komitesi mutlaka yapıyor, bizlerle herkesle istişare ediyor ama Gıda Komitesi toplantıları öncesi gerçekten sektörle daha yoğun bir, belki yem sanayicileriyle konuşulmuştur ama sektörün diğer paydaşlarıyla da istişarenin faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir diğer konu, Gıda Komitesi bir tabii ki resmi açıklaması dışında ne konuşuldu bilemeyiz. Kapalı bir toplantı. Alınan önlemleri biz alındıkça göreceğiz. Fakat sanıyorum benim beklentim bir destek şeklinde. Bu tabii ki süt primi şeklinde de destek olabilirdi ama yemle ilgili bir destek kısa vadede bir çözüm olabilir. Bu hayvan başına olur veya başka tür olur. İşte kayıt sistemi, çünkü yemde katma değer vergisi sıfır olduğu için gerçekten kayıtlılık oranı da çok yüksek arttı. Ama tabii ki kolay bir süreç değil bu destek mekanizması. Bütçe imkanları nedeniyle nereye kadar devam eder? Bu da ayrı bir konu. Ama kesinlikle orta vadede, uzun vadede hem kaba yem hem karma yem üretimini artırmaya yönelik çaba içinde olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Hem kırsaldaki üretim maliyetleri hem işin sanayi tarafında işte bu işin ambalajı, nakliyesi, enerjisi, lojistiği birçok faktör var. Oradaki maliyetler ve mevcut seyri, dolar kuru ya da döviz kurundaki hareketlere baktığımız zaman siz önümüzdeki döneme dair gıda enflasyonunda seyri nasıl görüyorsunuz? Özellikle sizin kendi ürünleriniz bazında da tabii söyleyebilirsiniz. Baz etkisini kenara koyarak tabii ki yıl sonunda.
Ya şöyle söyleyeyim. Ya gerçekten tüm mesele döviz kuruyla bağlantılı. Yani biz tabii ki makroekonomik gelişmelerin en çok etkilediği alan bizim sektör. Her sektörü etkiliyor tabii ki. Yani döviz kurunun örneğin 10 lira olduğu durumla 18 lira olduğu durum çok farklı bir tablo ortaya çıkarır. Demek ki döviz kurundaki istikrar tüm sektörlerin en başta bizim beklentimiz. Çünkü hemen hemen ambalaj dahil, akaryakıt dahil tüm girdiler dövize bağlı olduğu için dövizdeki her artış, çünkü biz 2 ay sonra dövizin ne olacağını bilmiyoruz. Umarım beklentimiz tabii ki stabil olması. Dolayısıyla o yöndeki gelişmeler ister istemez sektörde etkileri büyük olmakta. Dolayısıyla bu önemli. İkincisi, Tabii ki hane halkının geliri, döviz kuru bir taraftan artarken hane halkının gelirinde de o ölçüde artış olmaması özellikle bizim SETBİR üyesi markalı ürünlere olan talebi de ister istemez olumsuz etkiliyor. Yani kayıt dışını da artırıyor. Dolayısıyla bunlar olumsuz bir yönler. İhracat kısmı belki rahatlatıcı bir faktör olabilir diye düşünüyoruz. Gerçekten Birleşik Arap Emirlikleri ile olan işte siyasi düzeyde Suudi Arabistan'la olan ilişkilerin siyasi düzeyde düzeltilmesi olumlu adımlar. Tabii ki heyetler geldiğinde burada DEİK toplantılarına ben de katıldım. İşte ilgili Suudi tarafın bakanları çok güzel mesajlar verdiler. Ama ki biz baktığımızda henüz işte teknik olarak Suudi tarafı 2 yıldır kapalı olduğu için bu sektör ihracat yapılamadığı için işte veterinerlik belgesi, sağlık belgesi vesaire için bir heyetin gelmesini bekliyoruz. Yani işler çok hızlı ilerlemiyor. Buradaki beklentimiz çok büyük. Önemli bir aşama kaydedildi üst düzeyde ama bu teknik düzeydeki süreçlerin hızlandırılması gerekir. Bir de Körfez'de en büyük oyuncu Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, tabii onun dışında biz Irak'a, Azerbaycan'a da ihracat yapıyoruz. Ama şu var ki Suudi Arabistan'ın iç ekonomik gelişmelerine baktığımız zaman 2030 vizyonu çalışmaları var. Yani üretimi daha çok içeride yapalım. Dolayısıyla içeride üretim yapalım mantığı da var. Sadece siyaset değil de orada konu. İçeride üretimi teşvik edici mekanizmaları geliştirelim, gümrük duvarlarını artıralım gibi bir politika var. Demek ki bizim firmaların da bu bölgede sadece ihracat yönlü değil, o bölgede de birlikte üretim yapma yönlü çalışmalar yapması gerekir diye düşünüyorum. Bu alanda ben beklentilerimiz tabii ki önemli ve büyük.
Evet, dediğiniz gibi artık gıda konusu küresel manada önem arz ettiği için ülkeler kendi kendine yeterliliğini, kendi arz güvenliğini sağlamak adına içeride ciddi yatırımlar yapıyorlar. Bu da ihracat pazarlarında farklı yolların ya da şekillenmelerin de aslında önünü açıyor gibi. Önümüzdeki dönemde o yüzden ikili ülkeler arasında işbirlikleri, yatırımlar herhalde daha çok konuşulacak gibi gözüküyor. Çok teşekkür ediyorum İsa Bey yayına verdiğiniz katkılardan dolayı. Bu konular sıcak gündem olmaya devam edecek gibi gözüküyor yılın geri kalanında. Sizlerle de yine zaman zaman bağlantı kurup sektörden en azından gıda sanayi ve perakende tarafıyla ilgili bilgileri almaya çalışacağız. Bugün Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği SETBİR Başkanı İsa Coşkun'la birlikte sektöre biraz farklı açılardan bakmaya çalıştık. Haftaya yeniden farklı konu ve konuklarla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.